Allah her şeyi iyi yapar. Allah her şeyi güzel yapar. La ilahe illallah. Allah her şeyi iyi yapar. Allah her şeyi güzel yapar.
Bakın, bize gerçekleri söyleyin, sizi serbest bırakalım ha. Ne dersiniz?
Kardeşlerim, biz dişimizi sıkalım, fazla bağırmayalım. Sesimiz üstada gidip onu üzmesin.
Vurun! Vurun! Daha hızlı vurun!
Yeter ya, ölecek adam! Durun lan! Silahlarınızı nerede saklıyorsunuz lan? Ha? Silahlarınız var değil mi lan ha? Konuşsana! Konuşsana!
Ah! Ah!
İtiraf ediyor. Yaz lan. Yaz! Peki ne çeşit silahlarınız var lan? Ha?
Cehaleti yok eden, karanlıkları aydınlatan, dünyadaki bütün zalimlere meydan okuyan silahlarımız var. Atom bombalarımız var.
Adam resmen bizle dalga geçiyor. Atom bombası! Atom bombası! Atom bombası!
Vurun! Vurun! Zalimler için yaşasın cehennem!
Ey bana sıkıntı veren bedbahtlar! Bana ne yaparsanız yapın. Beş para ehemmiyet vermiyorum. Kanunsuzca yaptığınız zulümler, damarlarıma dokunacak şekilde yaptığınız baskılar herkese korku veriyor. Beni hiddetlendiriyor. Fakat kalbime ihtar edildi ki bu zalimlere hiddet değil, acımalısın ki yaptıkları zulümler sebebiyle maddi ve manevi cehennemlere maruz kalacaklar. Senin intikamın 1000 derece ziyade onlardan alınacak. Dünyada kaldıkça geberinceye kadar vicdan azabı çekecekler.
Hocanın koğuşunun pencereleri kırık olduğu halde hoca soğuktan donmamış. Efendim gelin. Bakın bakın. O kadar baskı yapmamıza rağmen hiçbirini konuşturamadık.
Konuşmadılar ama sindiler. Şu hallerine bakın.
Zannetmiyorum efendim.
Siz işkencelere devam edin müdürüm. Üzerlerine gidin. Korkacaklar. Çok korkacaklar ve her şeyi söyleyecekler.
Hadi hoca, iyisin, iyisin. Afyon tüccarlarından Tuzcavni bunları size gönderdi.
Ben hediye kabul etmediğimden bunları da alamıyorum. Geri götürün.
Kardeşlerim, dik durun, neşeli olun.
Bu işe dur demenin zamanı geldi artık.
Hocam buyurun. Aşı olacaksınız. Kolunuzu seyir hocam.
Buyur.
Sağlığın için hocam.
Geçmiş olsun hocam.
Sağlığın için hocam.
Ya Şafi, ya Allah. Ya Allah. Ya Şafi. Ya. Ya Şafi. Ya Allah. Ya Şafi. Ya. Ya Şafi. Ya Allah. Ya Şafi. Ya Allah. Şifa ver Allah'ım. Anam. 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 Anam.
Davam. Davam.
Hoca amca! Hoca amca ne oldu sana?
Mehmet, Zübeyir.
Bayram ben.
Kardeşim, ben ölüyorum.
Üstadım, üstadım, üstadım ne oldu? Bizi bırakma ne olur üstadım.
Kardeşlerim beni yine zehirlediler.
Kahrolsunlar üstadım.
Daha ölüyorum. Ölüyorum.
Gardiyan! Yetiş!
Alçaklar! Üstadımızı zehirlediler.
Doktor nerede? Üstadım ölüyor! Gardiyan!
Kardeşlerim, çok hastayım. Belki hayatta kalamayacağım. Bütün mevcudiyetim, vatan, millet, gençlik, alemi İslam, beşerin saadet ve refahı uğruna feda olsun. Ölürsem dostlarım intikamımı almasınlar. Biraz sıkıntı çekeceksiniz. Ama sonucu iyi olacak.